Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, 3-4-5 yayınlarında gerçel sayılar 1 bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi diyor ki bana soruda, Özge bir kağıta yazılı x, x-5 ve x artı 2 sayılarından birinin iki katını aldığında elde ettiği sayı ile diğer iki sayının ardışık çift sayılar grubu oluşturduğunu fark ediyor. Yani bana diyor ki sen burada bir sayıyı 2 ile çarpacaksın. Çarptıktan sonra diğer iki sayıyla o çarptığın sayı ardışık çift sayı olacak diyor. O zaman ilk sorumuz şu. Kimi 2 ile çarpacağım? Şimdi bakın dikkatli olun. Zaten x ile x artı 2 ardışık iki çift sayı gibi durmuyor mu? Niye? Ardışık çift sayılar kaçar kaçar artıyordu ve azalıyordu? 2. Bunların farkı zaten 2. O zaman bunları 2 ile çarpmanın bir alemi yok ki. Bunlar zaten çift sayı olduğu belli. O zaman benim burada çarpmam gereken sayı x eksi 5. Yani ben x eksi 5'i gidip de 2 ile çarparsam oluşacak olan o 2x eksi 10 sayısıyla işte bu sayılar ne olacakmış? Ardışık çift sayılar oluşturacakmış. Şimdi sorun şu yalnız. Bu 2x eksi 10 sayısı hani bunlar da ardışık çift sayı oluşturacak ya. Peki 2x eksi 10 sayısı x artı 2'den daha mı büyük yoksa x'ten mi daha küçük? Bu bilinmiyor. O yüzden işte burada iki tane durum var. Birinci durum 2x eksi 10 sayısı x artı 2'den büyük olsun. İkinci durumda da 2x eksi 2x eksi 10 sayısı x'ten küçük olsun arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki ardışık çift sayılar kaçar kaçar artıyor? İkişer ikişer artıyor. Yani ben burada x artı 2'ye 2 daha eklesem bu durumda oluşacak olan x artı 4 sayısının 2x eksi 10'a eşit olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yaparsak buradan x'in birinci değeri kaç geldi? 14 çıktı. Aynı mantıkta eğer ki bunlar ardışık çift sayıysa ve bu sayımız x ise bundan önceki sayının x eksi 2 olması gerekmiyor mu? Yani 2x eksi 10 sayısı x eksi 2'ye eşit olmak zorunda. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yaptım. O zaman x sayısı da 8 gelmiş oldu. Başlangıçta kağıtta yazılan 3 sayının toplamının alabileceği değerler kümesini soruyor. Başlangıçtaki şu 3 sayının toplamı x, x, x daha 3x yaptı. Ayrıca eksi 5 artı 2'den eksi 3 gelmiş oldu. Bu sayı için eğer ki biz x gördüğümüz yere eğer ki 14 yazarsak 3 çarpı 14'ten 42 eksi 3'ten kaç gelmiş olacak? 39 gelmiş olacak. Aynı şekilde x gördüğüm yerde 8 yazarsam 3 kere 8 24. 24'ten de 3 çıkarsa 21 kalmış olacak. Yani alabileceği değerler kümesi 21 gelmiş olacak, tamam. Evet, geçiyorum ikinci soruya.
Şimdi bu soruya başlamadan önce öncelikle size anlatmam gereken birkaç tane kavram var arkadaşlar. Mesela ben size gittim dedim ki arkadaşlar 21 ile 23'ü çarpın. Normal çarpma işlemi yaparken ne yapıyorum? 3 ile 21'i çarpıyorum. 3 çarpı 21'den şurası kaç geliyor? 63 geliyor. 2 çarpı 21'den burası kaç geliyor? 42 gelmiş oluyor. Şimdi sorumuz şu. Hocam biz niye burasını işte 42 bir basamak sola yazdık? Arkadaşlar bir basamak sola yazmamızın sebebi şu. Aslında burası onlar basamağının sayısı. Yani normalde toplama işlemi yaparken her basamağın altında bir sayı olması gerekmiyor mu? Bakın normalde burada bir tane sıfır var. Yani bunun anlamı aslında ne biliyor musunuz? Siz şuradaki sayıları yazarken bak buradaki 63'ü yazarken nasıl yazdınız bunu? 3 ile 21'in çarpı şeklinde yazdınız. Ama burasını yazarken 2 ile 21'i çarpmadınız. Dikkat edin. 20 ile 21'i çarptınız. Yani benim buradan anladığım bir şey var. Sizin basamağınız nerede eksikse bir kere orası %100 sıfır. Bunu bir kere bileceksiniz. Eğer ki basamağınız sıfırsa da orasının neyle çarpıldığına buna göre karar vereceksiniz. Mesela şöyle düşünelim. Karşımızda şunun gibi bir ifade olsun. Şimdi sen bu ifadeleri çarparken nasıl çarpacaksın? D ile AB'yi çarpacaksın. Buraya yazacaksın. Burası D çarpı AB geldi. Peki aşağısı nasıl çarpacaksın? 10C çarpı AB mi diyeceksin yoksa C çarpı AB mi diyeceksin? Dikkat edin şu an eksik basamak var mı? Yok. O zaman burası C çarpı AB arkadaşlar. Yani aslında temel olarak karşımızda şöyle bir durum var. Bakın şimdi. Elimizde şöyle bir çarpma işlemi olsun. Ve şöyle bir durum olsun. Bu ne demek? Burasını çarparken dikkat edin. Şurası D, şurası C olsa D çarpı yukarıdaki sayı. Burasını çarparken 10C çarpı yukarıdaki sayı diyeceksiniz. Ama elimizde şöyle bir şey olsaydı. Şöyle bir şey olsaydı elimde. Nokta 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 nokta. Bakın şu an bir basamak kavramı var mı? Bir kaybı var mı? Yok. Her sayının altında bir sayı var. Yani sıfır yerleştirmiyorum ben buraya. O zaman burası C, burası D ise burasını yazarken D ile yukarıdaki sayı, burasını yazarken C ile yukarıdaki sayı çarpacaksınız. Peki ya şöyle bir kavram olsaydı karşımda? Çarpma işlemi. Nokta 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 nokta. Bak şimdi. Şurada da C ve D olsun. Yani şu işlemden bahsediyorum sana. Şimdi dikkatli olun. Şu an basamak kimde eksik? Şurada eksik değil mi? Sen buraya sıfır atacaksın değil mi? İşte bil ki sıfır attığın yer aslında 10 ile çarptığın yer. Sen normalde burasını bulurken ne yapıyorsun? D ile yukarıdaki sayıyı çarpmıyor musun? Aslında sen burasını o zaman 10D ile yukarısını çarparak buldun. Aşağısı nasıl yazacaksın? C ile yukarıdaki sayıyı çarparak yazacaksın. İşte bu bilgilerden sonra artık yavaş yavaş sorumuza geçebiliriz. Şimdi bak bu durumda yanda verdiğim bilgiye dayanarak ben bunları yazmaya kalksam şurası ne gelecek? D çarpı AB gelmeyecek mi? Gelecek. Peki burası ne gelecek? C çarpı AB mi yoksa 10C çarpı AB mi? 10C çarpı AB. Niye? Çünkü bir tane sıfır eksik bakın burada. O zaman şurası da 10C çarpı AB gelmiş oldu. Ben eğer ki bunları toplarsam 10C çarpı AB artı D çarpı AB'den, bakın AB'ler ortak mı? Ortak. O zaman sen bunu AB ortak parantez alırsan soldan kim geldi? 10C geldi. Sağdan da bir D gelmiş oldu. İşte bu sayı kim? A arkadaşlar. Şimdi geliyorum B sayısına. Bak 0 kimde eksik? Şurada eksik değil mi 0? O zaman bil ki sen burası çarparken D ile AB'yi çarpmadın. 10D ile AB'yi çarptın. Yani 0'ın eksik olduğu yerde bil ki unutma 10 katsayısı gelmek zorunda. O zaman şurası ne geldi otomatikman? 10D çarpı AB geldi. Aşağısı ne geldi peki? 0 eksik olmadığı için C çarpı AB gelmiş oldu. Yani bunları toplamaya kalkarsak 10D çarpı AB artı C çarpı AB. AB'ler ortak mı? Ortak. O zaman AB ortak parantezine alıyorum. Soldan kim geldi? 10D geldi. Peki sağdan kim geldi? C geldi. Eşittir B sayısı. Adam bana ne diyor? Şu ikisinin toplamı 1265'miş. Şimdi bakın. Dikkatli olun arkadaşlar. Şuradaki sayılar zaten aynı. Şimdi yandaki sayıya odaklanın. 10D artı C ile 10C artı D'ye bakar mısınız? Peki 10C artı D ile 10D artı C arasında ne fark var? Aslında çok büyük, büyük fark var mı? Çok büyük fark yok. Ben bu ifadeleri o zaman gidip de taraf tarafa toplasam. Niye topluyorum? Ben AB'li toplamının 1265 olduğunu biliyorum. O zaman bunları taraf tarafa toplayınca dikkat edin. Yukarıdan bir AB çarpı 10C artı D geldi. Aşağıdan da AB parantezinde 10D artı C gelmedi mi? Geldi. Bunları bir daha AB parantezine alırsam 10C buradan, 1C buradan 11C gelecek. Artı 1D buradan 10D buradan 11D gelecek. Eşittir 1265. Dikkatli olun, 11 ortak mı? Evet ortak. Ben bu ifadeleri o zaman 11 parantezinde yazarsam. Soldan kim gelecek? AB. Sağdan kim gelecek? C artı D. Eşittir 1265. Şimdi iki tarafı da 11'e bölün. Eğer ki iki tarafı 11'e bölersem bu durumda AB çarpı C artı D kime eşit gelmiş olacak? 115 eşit gelmiş olacak. Şimdi sağ tarafı biraz bir temizleyelim. Şurasını bir temizleyelim şöyle. Şimdi peki benden ne istiyor soruda? Soruda benden ne istiyor arkadaşlar? Dikkatli olun. Benden istediği şey şu. Benden istediği şey şu. AB çarpı CD istiyor. Buradaki ifade de aslında dikkat edin. D çarpı AB ile C çarpı AB'nin toplamı değil mi? Toplamı. O zaman ben bunları eğer ki AB parantezine yazarsam yukarıdan D aşağıdan C gelmeyecek mi? Gelecek. Ben bunu zaten bulmuştum ki. Bu kime eşitti? 115'e. O zaman sorunun doğru cevabı 115 gelmiş oldu. Yani buradan anlayacağınız bir şey var. Tekrar söylüyorum. Basamaklar eksik olduğu zaman orada mutlaka bir sıfır var. Ve onları yazarken de unutmayın sakın yanına mutlaka bir 10 çarpanı geliyor. Buralarda olduğu gibi, tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayın. Unutmazsanız bu tarz sorularda bir eksiniz kalmaz. Evet, geçiyorum 3. soruya.
Aşağıdaki şekillerde bir video seyredilirken kırmızı bölüm ne kadar süresini izlendiğini, mavi bölüm ise ne kadar süresini izlenmediğini, yani kaldığını gösteriyor. Ben o zaman buradan hemen bir şey anlıyorum. Bir kere şununla bunun toplamı videonun tamamı olmalı. Yani bir kere 3A artı 21 videonun tamamı. Dikkatli olun. Bu video oynatıcısında ileri alma tuşuna her basışta video B saniye ilerliyormuş. Bir basışta B saniye gidecek. Rıdvan bu videoyu seyrederken birinci durum oluştuğu anda ileri alma tuşuna C defa bastığında. Sen bir kez basınca B saniye ilerliyorken C kez basınca B çarpı C saniye ilerlemeyecek mi? Bakın dikkat edin. Zaten sen buradaki videoyu A artı 21 izlemiştin. Bir de üzerine B çarpı C izlersen, B çarpı C izlersen bu durumda ikinci durumdaki şu izlenen süre gelmeyecek mi? Yani bu ifade kime eşit olmalı? %100 3A eksi B'ye. Doğru mu? Doğru. Bu durumda bir kere dikkatli olun. Ben şu A'yı karşı tarafa atsam B çarpı C artı 21 kime eşit gelmiş oldu? 2A eksi B eşit geldi. Bu böyle bir kalsın. Şimdi arkadaşlar bir şey daha var yalnız. Birinci durumda, ikinci durumda videosu ne fark var? Sadece sarma fark var, doğru mu? Burada videonun süresi değişti mi? Değişmedi. O zaman şu ikisinin toplamı da videonun toplam süresi yapmalı. Yani 3A eksi B ile A'yı toplayın. 4A eksi B yaptı. Bu 4A eksi B de kesinlikle videonun toplam süresine eşit olmalı. Yani ben buradan gidip de 3A'yı karşı aktarırsam o zaman bir şey daha buldum. A eksi B kime eşitmiş? 21'e. Yani ben bu durumda şuradaki ifade 21 gördüğüm yere A eksi B yazsam B çarpı C artı A eksi B kime eşit gelmiş oldu? 2A eksi B eşit geldi. Bu durumda eksi B'ler zaten gitti. A'yı da sağ tarafa aktardım. Bu durumda A eşittir B çarpı C gelmiş oldu mu ifade? Bir kere bu ifade karşıma çıktı. Şimdi bakın soruda bana sorulan şey teklik ve çiftlikle alakalı. Öncelikle şuradaki ifade odaklanırsanız bakın şuradaki ifade odaklanın. Buradaki iki sayıyı çıkarmışız. Sonucumuz ne gelmiş? Bir tek sayı gelmiş. Peki biz kimden kimi çıkartsak sonuç tek bir sayı gelir? Kimden kimi çıkartsak? Ya çiftten teki ya da tekten çifti, doğru mu? Doğru. O zaman ya A'mız çift B'miz tek olmak zorunda ya da A'mız tek B'miz çift olmak zorunda. Yalnız dikkat edin, şu ikinci durum aşağıda yerine yazarsanız pek mümkün gibi durmuyor. Neden? Eğer ki ben burada A yerine tek B yerine çift yazarsam çiftle neyin çarparsam çarpayım sonuç çift gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman bu durumu almıyorum. A'yı çift B'yi tek kabul ediyorum. B'miz tekse tekle neyin çarpımı çift yapacak? Çiftin. Bu durumda A'mız çift, B'miz tek, C'miz çift geldi. Yani A çift, B tek, C çiftten doğru cevap da Ceyhan gelmiş oldu. Tamam. Evet çocuklar, geldim dördüncü soruya.
Bir apartmanın ardışık numaralı her iki katı arasında eşit sayıda merdiven basamağı bulunuyormuş. Bu apartmanın farklı katlarına oturan Arif, Berk ve Can'ın oturdukları katlarla ilgili şunlar biliniyor. Arif'in oturduğu kat ile Berk'in oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı tektir. Şimdi bak bu çok önemli. Şimdi bizim soruya başlarken ilk önce şuna bir karar vermemiz lazım. Ardışık iki kat arasında mesela birinci katla ikinci kat arasında basamak sayısı tek mi çift mi? Şimdi yanlıştan başlayalım. Diyelim ki bu çift olsun. Niye çift olamayacağını ispatlayalım. Şimdi ardışık herhangi iki kat arasında eğer ki basamak sayısı çiftse ben buradan ne anlıyorum arkadaşlar? Bu adamlar istedikleri katlarda otursunlar. Bak buradan buraya çift, buradan buraya çift, buradan buraya çift, buradan buraya çift. Mutlaka bunlar arasındaki basamak sayısı çift gelmeyecek mi? Gelecek ama tektir diyor. İşte demek ki ben buradan bir şey anlıyorum. Kesinlikle ardışık iki kat arasındaki basamak sayısı çift olamaz. Bunun tek olması lazım. Şimdi biz bir kere ardışık iki kat arasındaki basamak sayısının tek olduğunu bulduk. Bu arada burada niye 1, 2 yazıyor demeyin. Örnek veriyorum burada. 3, 4 yazabilirsiniz buraya. Sıkıntı yok. Bunu bir kere öğrendik. Tamam, bu cepte. Şimdi Arif ile Berk arasında eğer ki basamak sayısı tekse o zaman şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki elimizde tek adetteki basamaklar ne olsun? Sallıyorum ki 3 tane olsun. Bak şimdi. Eğer ki her bir katta 3 tane basamak varsa o zaman bu adamlar mesela birisi birinci katta oturuyorken öbürü üçüncü katta oturamaz. Niye? O zaman 3 1 ile 2 arası, 3 2 ile 3 arası kaç gelecek? 6 gelecek. Bana kaç lazım? Tek lazım. O zaman buradan anlıyorum ki mutlaka ikisinin arasındaki kat farkı hani ya 1 olmalı, ya 3 olmalı, ya 5 olmalı, ya 7 olmalı. Neden? Çünkü dikkatli olun. Siz mesela birinci kattan üçüncü kata giderken toplam basamak sayısını bulurken bir katla katların farkını çarpmıyor musunuz? Her bir kat arasındaki basamak diyelim ki 3 olsun. Sana diyorum ki birinci katla üçüncü kat arasında kaç tane basamak var? Nasıl buluyorsun? Ya diyorsun ki hocam 3'ten 1'e kadar 2 tane işte kat var. 2 çarpı 3'ten 6 demiyor musun? Bak toplam tekrar söylüyorum basamak sayısı nasıl buluyorsun? Kat ile bir kattaki basamağı çarpıyorsun sen. Şimdi ben de sana diyorum ki bir kattaki basamak sayısı tek. O zaman ikisinin arasındaki katlar da kat sayısı da tek olmalı. Tamam mı? Bir kere buradan bir yola çıkalım. Şimdi Arif ve Berk'in arasındaki katlar mutlaka tek olmalı. O zaman burası olur mu? Olur. A şıkkı şu ana kadar doğru. B şıkkı olamaz. Fark 2. C şıkkı olamaz. Fark 2. D şıkkı olabilir mi? Evet olabilir. Fark 3. E şıkkı evet olabilir. Fark 3. İki şıkkı eledik. Şimdi gelelim Berk ile Can'a.
Berk'le Can'ın da bulunduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı çifttir. Bakın biz basamak sayısı nasıl hesaplayacaktık? Kat sayısıyla bir katta bulunan basamağın çarpımı şeklinde. Ben bunu zaten tek olduğunu biliyorum. O zaman burası çift gelmeli ki basamak sayısı çift gelsin. Yani ne yapacağım şimdi? İkisinin arasındaki şu kat farkının çift olduğu yere gideceğim. Burada 1, o zaman Adana elendi. Bakıyorum burada 1, Denizli elendi. O zaman doğru cevap mutlaka ve mutlaka Edirne gelmek zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Yani sorunun çıkış yeri neresi abi? 1. Basamak sayısını bulurken unutmayın. Katla bir kattaki basamak sayısını çarpacağınızı unutmayın. Ve bir basamaktaki katın tek olacağına nasıl karar verdik? Arif'le Berk'ten karar verdik. Haberiniz ola. Evet, geliyorum 5. sorumuza. Şimdi aşağıdaki tabloda Nisan 2019 ve 2020 kıyaslamasını gösteren istatistikler, bilgiler yer almış. Buna göre uzaktan eğitim adresi EBA rekor kırmaya devam ediyor. Nisan 2020'de EBA'da hem tıklanma sayısı hem canlı ders içeriği hem de aktif kullanan öğrenci sayısı Nisan 2019'a göre daha fazla oldu. Yani şunu demek istiyor. Nisan 2020'deki her veri Nisan 2019'dan daha fazla. Ve dikkatli olun arkadaşlar. Tıklanma sayısı, canlı ders içeriği, aktif öğrenci sayısı bunlar negatif olabilecek ifadeler mi? Hayır. Bunların hepsi kesin pozitif. %100 pozitif. Bak. Buradan o zaman çıkan 2-3 tane sonuç var. Bir, şuradan bir başlayalım. Bir kere buradaki ifade B artı A'dan büyükse hemen bunu bir yazalım. A eksi 2B büyüktür. A artı B geldi. Büyüktür. A artı B geldi. Bu durumda A'lar götürdü. B'yi sol tarafa atarsam eksi 3B sıfırdan büyük gelecekse o zaman B'nin kesinlikle negatif olması lazım ki buradaki ifade pozitif gelsin. Doğru mu? Doğru. Bir kere B'yi eksi bulduk. Sen şuradaki ifadenin kesin artı olacağını biliyor musun? Biliyorsun. O zaman eksi A çarpı B'miz eğer ki artı olacaksa B'nin zaten eksi olduğunu biliyorum. Başında da eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. O zaman A'mız da artı gelmek zorunda ki ifadenin sonucu artı gelsin. Bakın bir de siz buradaki sayının mutlaka bundan daha büyük olacağını biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz. Yani eksi A çarpı C artı B kesinlikle büyüktür. Eksi A çarpı B gelmek zorunda. Doğru mu? Doğru. Şimdi şu A'ları ilk önce bir götürelim arkadaşlar. Bir kere eksi ile eksinin bölümü artı yapacak iki tarafta ama eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. A'lar zaten pozitifti. O yüzden onlar bunu götürdü. Yani sonuç olarak C artı B küçüktür B geldi. B'ler de gitti. C'miz ne yaptı? Sıfırdan küçük geldi. Yani C'miz de eksi çıkmış oldu. A'mız artı geldi. B'miz eksi geldi. C'miz ne yaptı? Eksi mi geldi? Eksi geldi.
Bir de şuradaki iki ifade bakarsak. Kesinlikle ve kesinlikle B karenin C kareden büyük olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Bakın hem B eksi hem C eksi ama B kare C kareden büyük. Nasıl olur bu? Mesela B eksi 3 gibi bir sayıyken C'nin eksi 1 gibi sayı olması gerekmiyor mu? Yani mutlaka B'nin mutlak değeri C'nin mutlak değerinden daha büyük olması lazım. Şimdi bu elimizdeki bilgilerle eğer şıklara gidersek direkt D şıkkına bir bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi C ile A'nın farkı. C'miz zaten dikkatli olun negatif bir sayı. Negatif. Arada eksi var. Eksi. A'mız nasıl bir sayı? O da pozitif bir sayıydı. Artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi geldi. O zaman pay kısmı ne gelmiş oldu bir kere? Eksi geldi. Şimdi geldim B eksi C'yi araştırmaya. Bir kere B'miz eksi mi? Eksi. Arada eksi var. C'miz ne? O da eksi. Hatta bak şu B ve C değerlerini şurada yerine yazsan. B'miz eksi 3, arada eksi var. C'miz de eksi 1. Çıkan bu sonuç eksi mi geldi, artı mı geldi? %100 eksi geldi. Eksinin eksi bölümü ne yaptı? Artı yaptı. O zaman sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum yavaş yavaş 6. soruya. N pozitif doğal sayı iken birden n'ye kadar olan ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılabilen sayılara üçgensel sayılar denir. Her bir terimin karesi alınarak oluşturulan sayılara karesel sayı denir. Tamam. Herhangi ardışık iki üçgensel sayı toplanırsa sonuç karesel sayı olur. Yani iki tane üçgensel topla. Yani bak üçgensel topla derken bu arada şunu da söyleyelim. Siz buradaki sayıları hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Matematikte Gauss formülünden bir formül var. Neydi o? Birden başlayıp n'e kadar giden sayıların toplam formülüydü. Aslında bu formül üçgensel sayı dizisidir. Bak buradaki ifade aslında bu. Adam ne yapıyor burada? N gördüğü yere 5 yazıyor. 5 çarpı 6 bölü 2'den şak diyor 15 buluyor. O zaman bak şu var. Senin şu üçgen içindeki sayıların mutlaka şu formüle uymalı. Adam buradaki 10'u aslında nasıl buldu? Birden başladı. Birden başladı. 4'e kadar topladı. Burasını buldu. Bu aslında üçgensel sayı dizisinde en gördüğün yere 4 yazmak demek değil mi? Yani senin bu soruda kontrol etmen gereken şey şu. Senin üçgenlerin içindeki şu sayılar var ya. Bunlar şu üçgensel sayı dizisine uyan sayılar mı? Mesela bulduğumuz 10'dan başlayalım. 10 sayısı n çarpı n artı 1 bölü 2 uyar mı? Peki bu uyup uymayacağını nasıl kontrol edeceğim? N çarpı n artı 1 bölü 2 10'a eşit. Bu durumda n çarpı n artı 1 kaç geldi? 20 çıktı. Bak n n artı 1 ardışık iki sayı değil mi? Ardışık iki sayının çarpımı 20 yapar mı? Evet yapar. İşte bu ne anlama geliyor? Bu sayı uydu abi. Tamam. Mesela 15 uyar mı? Evet uyar. Niye uyar? Sen n çarpı n artı 1 bölü 2'yi eğer ki gider de 15 eşitlersen bu durumda n çarpı n artı 1 kaç gelecektir? 30 gelecektir. Ardışık x sayının çarpımı 30 yapar mı? Evet yapar. 5 6. Bu da uydu. O zaman burası benim seçeneğim değil. Burası doğru bir seçenek. Direkt Ceyhan'a gelir misiniz? Şu 11'e gelir misiniz? Bak.
N çarpı n artı 1 bölü 2 ne yapıyorum? 11 eşitliyorum. İçler dışlardan n çarpı n artı 1 kaç geldi? 22 çıktı. Ardışık x sayının çarpımı 22 yapar mı? Yapmaz. O zaman bu sorunun doğru yanıtı Ceyhan'dır. Çünkü üçgensel bir sayı değildir 11. Geçiyorum 7. sorumuza. Aşağıdaki herhangi bir sarı boyalı altıgen ile onunla herhangi bir kenarı ortak olan altıgenlerin içindeki sayıların toplamı her zaman 15'tir. Yani şunu demek istiyor. Mesela buradaki 6 ile komşusu kim bunun? Beyaz. Bu x toplamı 15 olacak. Yani burasının kesinlikle 9 olması lazım gibi. Buna göre B kaçtı diye soruyor. Başlayalım. Bakın bilinenlerden başlayalım arkadaşlar. Şimdi burası 9 ise şurası eksi 3 ise bir kere bu eksi 3'ün komşusu 9, A ve A artı B değil mi? O zaman şuradaki 4 sayının toplamı kaç yapmalı? 15 yapmalı. 9 ile 3'ün farkı zaten 6 yaptı. Demek ki A ve A artı B'den kaç gelmeli? A ve A artı B toplamından 9 gelmeli ki hani 9 buradan 9 bundan 18, eksi 3 de bundan kaç gelsin? 15 yapsın. Yani kısaca 2 artı B'miz kaç geldi? 9 çıktı. Gel aşağıya. Aynı şekilde burası 8 iken 8'in, B'nin ve A'nın yani komşularla beraber kendisinin toplamı kaç yapmalıydı? 15 yapmalıydı. O zaman A ile B'nin toplamı 7 yapmalı ki 8 ile beraber 15 gelsin. Demek ki A artı B'miz de kaç geldi? 7 gelmiş oldu. Buradan bana B'yi bul diyor. Taraf taraf çıkartın artık. Taraf tarafa eğer ki ben bunları çıkartırsam A değerimiz kaç gelmiş oldu? 2. A'yı al yukarıda yerine yaz. Burası 4 yaptı. 4 ile neyin toplamı 9 yapar? 5'in. O zaman sorunun doğru yanıtı da Edirne gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.